Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir Brawl Stars videosunda beraberiz. Şu ekran kaydına bir bakayım arkadaşlar. Tamam, ekran kaydımızda kutu açacağız arkadaşlar bugün. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Açtık kutumuzu, bir şey vermedi arkadaşlar bu ilk kutumuzdan. Bir şey vermedi arkadaşlar gene. 59 vermedi arkadaşlar gene. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yazıyor artık, derileceğim ya. Evet, bir megamız geliyor arkadaşlar. Bu arada 30 abone olmuşuz. Bir karakterimiz geliyor arkadaşlar. Çok sevindim arkadaşlar 30 abone olduğumuza. Rico geldi arkadaşlar. Rico'muz geldi. Rico'muz geldi arkadaşlar. Çok güzel. Bir efsanevi bekliyorum bu videoda ya. Bir efsanevi bekliyorum arkadaşlar. 90 yazdı arkadaşlar. Bir şeyler vermiyor ama gene de bir Rico verdi arkadaşlar. Bir megamız daha var arkadaşlar. Hadi hadi, 47 yazdı arkadaşlar. 67 yazdı ya. Şu 20 saçımızı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son bir megamız kaldı. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah 7 veya 6 yazar. 5 yazdı arkadaşlar. 5 yazdı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, klanım bura. Kora gelmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğendiniz. Hepinize teşekkür ederim ve görüşürüz.